Bunlar. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Eyvallah Ahmet Nazif. Sisokko hoş geldin.
Hocam hoş buldum. Herkese iyi geceler diliyorum. Dinlemekten keyif alıyorum. Ee, burayı herhangi bir siyasi kimlikle de gelmedim.
Çok sağ ol.
Ee, Emre Hoca'nın e, dediklerine karşı eleştirim. Ee, ben Mustafa Kemal'in ve Kemalistlerin ölüsünün bile Hoca Efendi'yi götten sikebileceğini düşünüyorum. Bunu
Maşallah. Maşallah. Aferin Sisokko. Yani e, yani sen cinsel organını hiç ağzından düşürmüyorsun maşallah. Az gelişmiş memelisin sen çünkü. E, seni şimdi ben şöyle bir atayım. Yani hocam bir tur bir tur götüremiyoruz Emre hocam.
Kemalist ideolojinin çökmüş olduğunu gösteren en güzel bir kanıt yani. Şey olarak oturup oturup konuşabileceğin, oturup konuşabileceğin kadar kelimeleri olmayan şey yani. Bu, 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 bu yani. İşte anlattığım hikaye bu yani.
Evet.
A- A- Ahmet Hocam <laughs> çök, çöktüğünü Kemalizmin burada bizatihi gördün.
Ya hocam öbürü oradan yazıyor. Diyor ki şunu niye konuşmuyorsunuz? La oğlum sen benim ağzımın ke- kahyası mısın la? Neyi konuşacağıma sen mi karar?
Neyse şeyde kalalım da şeyde kalalım.
Buyur hocam.
Yani insicamı bozmadan e, devam edelim hocam.
Tamam hocam.
Ama bu bize bir güzel örnek olarak Kemalizmin işte düşünce sefaletini de gösterdi.
Eyvallah.
Gelip burada güzelce savunabilirdi oysa.
Evet. Turg- Turgay hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Ben de yani çok kısa bir şey gözlemimi sunmak için geldim. O az önceki terbiyesiz adam zaten düşündüğüm bir şeyi yeniden anımsattı bana. Yani e, ben seksenlerde Türkiye'de ilkokula başladım. İşte seksenlerin sonunda. Tabii Kenan Evren falan darbe yapmış Eskişehir gibi bir yer katı Kemalist eğitimden geçtim yani ama ben o zaman gördüğüm idealist bir öğretmen tarzı vardı. Yani kendi açısından bazı yönlerden daha görüşlü olabilir ama idealizmi görüyordum o öğretmenlerde falan. Ya şimdi ben bir lümpenleşme görüyorum yani. Kemalistler'de ben lümpenlik görüyorum. Yani ülkü ocaklarındaki tipler gibi böyle küfreder. Ağzına küfür almadan konuşamaz. Yani böyle. Şimdi bu iyi midir kötü müdür? Yani ona kendileri karar verebilir. Bir popülerleşme var. Ülkü ocakları hiçbir zaman bitmedi yani. Hatta şu anda popüler olmuş olabilir. Ama hakikaten yani e, karşılığı nedir Türk toplumunda? İşte böyle ideolojik olarak bir araya gelip belli ortamlarda, belli konularda ideolojik mastürbasyon yapan, ülkeye herhangi bir katkısı olmayan lümpen tipler yani bunlar. Ben Kemalistler'de aynı bir eğilim görüyorum yani. Benzer şey gibi. Yani Ümit Özdağ Muharrem İnce'ye mi karmış ya? Ya Allah aşkına ya. Bunları, bunları böyle lider diye karşımıza çıkartan bir kitleden bahsediyoruz. Yılmaz Özdil denilen geri zekalıyı şey önderi gibi, kanaat önderi gibi besleyen bir kitleden bahsediyoruz. Ya tamamen böyle şey, bu lümpenlik kendi kendini bitirecek bir şey. Şu anda muhalefetteler diye birazcık e,